Yeriniz nerede ve ne yapmamız lazım?
Evet, bizim merkez ofisimiz İstanbul'da Bahçelievler Mahallesi'ndeyiz. Oraya danışanlarımız gelebilirler. Bize telefonla ulaşıyorlar. Sosyal medya üzerinden, WhatsApp'tan, Instagram'dan, YouTube'dan ulaşabiliyorlar. Görüntülü görüşme yapabiliyoruz. Bize gelemeyecek olan danışanlarımızla İstanbul dışındakiler, yurt dışındakiler. O nedenle yeter ki sorunlarını bizlerle paylaşsınlar. Herhangi bir ortamda biz onlarla görüşmelerimizi yapıyoruz ve tahlillerini, tetkiklerini alarak yapabileceğimiz bir tedavi kürü, bir yaklaşım varsa bunu kendileriyle paylaşıyoruz. Bir kere sorunlarını bizlerle paylaşmaktan çekinmesinler. Bu çok önemli. Yani bunları bize paylaştıkları zaman biz de elimizden geldiği kadar onlara bu yanıtları vereceğiz. Fayda bulamayacakları bir durum varsa onları da belirtebiliriz ama en azından sorunlarını, tahlillerini, tetkiklerini ve geçmişte yapılan uygulamaları bizimle lütfen paylaşsınlar. Bize bulguları göndermekten çekinmesinler.